Batman'da yaşayan kırk muhtara Edirne'nin lezzeti muhtar pidesi ikram edildi. Batman Valiliği, Edirne Valiliği ve Batman Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen Doğu-Batı Buluşması programı kapsamında kültürel ve sosyal kaynaşmayı sağlamak amacıyla Batmanlı kırk muhtar Edirne'de, Edirneli kırk muhtarsa Batman'da misafir ediliyor. Küçük Ev Işıklar Restoranı'nda muhtar pidesinin tadına bakan kırk Batmanlı muhtar pidenin lezzetine hayran kaldı. Köy ve Mahalle Muhtarları Federasyonu önceki dönem Başkanı Sedat Tosun, kırk Batmanlı Muhtarlar Heyeti'ne rehberlik etti. Batman Çamlıtepe Mahallesi Muhtarı Vedat Çelik, Edirne ziyaretini sağlayan Batman Valisi Ekrem Canalp'e teşekkür etti.
Muhtar, onlardan kırk muhtar. Bir bir de transfer olarak bizim muhtarlarımız orada, onlar da bizim muhtarımız, onları karşıladık. Buradaki esnafımızla beraber onları ağırlamaya çalışıyoruz. Ayaklarına sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Halklarımızın kültürel farklılıkları olabilir ama sonuçta ortak paydada biz bu vatanın evlatlarıyız. Dedelerimiz bu vatan üzerinde e, bu vatanı bize emanet ederek, kanlarıyla, canlarıyla baş ederek e, bize bu vatanı hediye ettiler. Bize düşen kucaklaşmaktır, e, bu vatana sahip olmaktır. E, Edirne'yi gezdik. İki gündür Edirne'yi geziyoruz. Edirne'mizin tarihi, kültürel yerlerini sağ olsunlar gezdiriyorlar. İlgi ve alakalarından dolayı buradaki muhtar arkadaşlarımıza, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, çok memnunuz. Bu, bu, bu e, organizasyonların devam etmesini e, istiyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.